Ulan beynim sarsıldı lan kardeşim. Bu ne lan böyle kardeşim? Arkadaşlar köpek Nihat bizi şeye attı. Mezbaneye attı şu anda yukarıdan. Ulan ulan ben bu Nihat'ı öldüreceğim lan. Ulan Nihat, ölüm fermanını hazırladın aslanım. Sen kurnaz ol da bize değil delikanlı Nihat. Zurnacı Nihat ölüm fermanını imzalamıştır kardeşim. Zurnacı Nihat eğer yaşamak istiyorsa hayatını riske edecek ve karşı... Nihat abicim hoş geldin abicim. Geç şöyle oraletimizi iç. Gel oraletimizi iç. Oh. Oh, kafam yamuldu lan. Ulan kafam yamuldu lan. Nihat Baba peşliyormuş lan bizi. Arkadaşlar bakın Nihat Baba gidiyor. Bakın kendine çalacak zurnalar arıyor şu an. Bak. Ulan kaç notalı zurna lan bunlar. Allah geliyor mu? Nerede lan bu? Hah, zurnacı Nihat orkestrasını arıyor. Fakat belasını bulacak kardeşim, belasını. Arkadaşlar dostumuz olmaz, asmımız yaşamaz. Nihat Baba'yı gafil avlayıp kafasına bir Mevlana kıskacı atıp onun geldiği yerden çıkmamız lazım. Fakat şu an Nihat Baba burada volta atıyor. Nasıl olacak bu iş kardeşim? Ha? Ulan şarj da bitiyor, pil de bitiyor ya. Vallahi deneyeceğiz kardeşim, yapacak hiçbir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Nihat bana yaklaşma, belanı bulma aslanım. Nerede lan bu? Allah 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 Allah. Aa, gerizekalı görmüyor. Kafasız Nihat. <laughs> Köpek Nihat. Ne oldu lan? Hadi lan. Hadi lan salak, bir haltı beceremez. Gerizekalı Nihat. Ulan senin yazdığın kadar bizim sildiğimiz var delikanlı. Neyse gidelim de şimdi elimden bir kaza çıkacak diye kardeşim dokunmak istemiyorum ama elimden bir kaza çıkacak ya. Vallahi elimden bir kaza çıkacak. Yalnız nereden gideceğiz? Pil de bitti. Bakayım şuraya. Arkadaşlar pil bitti. Şu şarjı bir değiştireyim. Ya bu piller de ne adi piller ya böyle. Baba Nihat Baba bizi görmeden. Aşağıda o volta atsın, volta. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Kim o? Tak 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 tak. Kim o? Ölüm geldi. Ölüm. Ecel geldi. Ecel. Gerizekalı bizle hesaplaşacağını sandı. Bugün yoğun başın, yarın yoğun bakım delikanlı. Hadi yallah köpek. Nasıl kardeşim Nihat'ı atlattım ama. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah! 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 Allah, Nihat geldi. Nihat! Baba Nihat teleportasyonu bulmuş. Burada bize hava yapıyor. Geri zekalı Nihat. Ne oldu lan, buradan geçemeyeceğim mi? Arkadaşlar bu biraz saçmalık ha. Bakın laf etmeyeyim diyorum da. Şimdi bu öküz gelir midir? Bakayım bakalım. <laughs> Bizim yıkılışımız bile sizin dik duruşunuzdan daha dik be aslanım be hadi. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Hayırlı nöbetler. Şey var mı? Pil var mı pil? Bana pil lazım ya. Vallahi billahi pil lazım ya. Tamamdır. Nihat'ı atlattık kardeşim. Fakat piller çok çabuk bitiyor. Ayağını...
Selamünaleyküm reis.
Ulan kancık pusuya düştüm lan. Ulan ne hareket yapıyorsun lan burada? He? bir liram var mı be abi be? bir lira be. bir liram yok aslanım, hadi yallah köpek. Abi iki lira da olur o zaman be. Hadi be, bir karnımı doyurayım, bir açım be. Mal alacaksın değil mi lan o parayla? <laughs> Mal alacağım abi ya. <laughs> Sana iki lira para veriyorum aslanım. Çünkü dürüst bir adamsın. Ne alacağım mal olarak? Çubuk kraker. Çatır çatır çatırdatırım bak adama. Baba buraya girmesek mi ya? Ha? Dümdüz gidelim biz kardeşim, boş verin. Burada şimdi <laughs> burada şimdi agalar var. Biraz agalarla husumetimiz var ama bu ne kardeşim, hepsi mapusa düştük mapusa. <laughs> Ne oldu lan? Vurma lan kapıya. Vurma lan. Aslanım az önce Nihat peşime takıldı. İnsan bir sorar lan ne yapıyorsun diye.
Vurmak kafanı kırarım senin bak ha it. Hayırlı nöbetler baba it. Hayırlı nöbetler abicim. Nereye böyle aslanım? Abi yurtta kalıyorum. Okuldan eve dönüyorum ya. İyi bakalım, geç bakalım. Cebinde para var mı? Ver bakalım. Abi yurtta kalıyorum, param yok ya. Eyvallah. Aa Lee'sin. Aa adamın çakraları açık, çakralar. Bizim peşliyor ya bu. Arkadaşlar peşime dilenci takıldı ya. Lan yürü lan. Lan para para ver lan. iki lira var lan bana, para ver lan. Lan tespitçiler takıldı lan kardeşim peşimize. Vallahi para istemeyeceğim abi. iki dakika bir selamünaleyküm diyeyim abi gel. Bir, bir şey soracağım abi. Para istemeyeceğim abi. Gel lan sor. Ulan iki lira var lan abi. iki lira lan. Açar defol şuradan. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Yoksa bu agaların arasında kalırsak sıkıntı çıkacak. Bakın nereden? Ha ha ha. Buldum. Tırmanamaz değil mi lan bu buraya? <gasps> Bu ne lan, pil mi? Pil değilmiş. Ya bir çık aslanım ya. Param yok diyorum, salağa bak ya. Benim peşliyor ya. Ya bir vuracağım kafasına şimdi, kafası yarılacak ya. Ne oldu aslanım? Hemşire benim hemşire. Doktorum ben, doktor. Lokman hekimim ben. Ne oldu söyle bakalım. Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür. Aferin. Böyle diz çökeceksin önümde. Aferin. Bak ben bu adamı tanıyorum arkadaşlar bak. <laughs> Ben bu agayı tanıyorum bak. Bu bu zurnacı Nihat'ın adamı Davulcu Salih. Bak ben bu adamı biliyorum. Sürekli olarak yanına gittiğimde bana boynuma sarılıyor kardeşim. Vurma sen de aslanım. Neyse belki aklı başına gelmiştir. Bak geçiyorum aslanım, elleme tamam. Bize şey de bize be... Lan bana bak, dostum olmaz hasmım yaşamaz lan, ne var? Yavrum benim bu. Hamit? Hamit sen misin oğlum Hamit? Hamit baktı ki hortlaklara arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Bundan sonra hep arkadan vurmaya karar verdi.
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Bakarsın beni de bir gün arkamdan vurursun değil mi Hamit? Hadi lan oradan. Birimizden değil dayı, hepimizden öleceksin dayı. Hadi lan köpek. Var mı sıkıntı? Asayiş Berkemal mi? E aga. Aga ne oluyor aga? Aga arkadaşlar ben buradan geçeceğim, bu öküz benim boynuma sarılacak. Neyse bakalım, dur bakalım. Boynuma sarılırsan bir daha sarılabilecek bir elin olmayacak, haberin olsun. Ne oldu lan? Zor atladım, zor. Zoraki. Ya bütün deliler toplaşmış kardeşim ya. Bütün deliler toplaşmış yemin ediyorum ya. Ona Buraya da girelim. Burada da benim ranzada bura... Ana! Ana! Baba ana! Ana! Ha, Meltem! Meltem mutfak Meltem! Havuç! Havuç sana telefon telefon yok. Havuç! Ödümü patlattın köpek şerefsiz. <laughs> Irkına tükürdüm, ırkına çekmiş. Bak hortlak işte, hortlak. Hortlak. Ödümü koparttın. Ana baba sen cezalısın ulan odanda. Kapat. Arkadaşlar nereye gideceğiz biz ya? Aha buldum. Aha bulamadım. Aha asansör bozulmuş. Teknik servisi arıyorum. Bana bak vurma şeyler aslanım. Arkadaşlar bu arada pili idareli kullanmak için açmamaya çalışıyorum ama. Ne var ulan? Ne var? Mapusa mı düştünüz lan? Heh, kudurun ulan. Ne oldu lan böyle?
Çık lan dışarı. Çık, bir daha bu koğuşa girmeyeceğim.
Ne oldu ya? Ne var lan? Ne var lan? Bizim de mapus hakkımız var lan. Aa adam tamam, kusura bakma, tamam tamam tamam. Arkadaşlar adamın ranzasını aldım diye adam sinirlendi bana ya. E bu beni peşliyor. E bir dakika şimdi. Şeyden kaçarken doluya tutulduk. Ulan bir iki dakika ranzamda yatsak ne olur lan, ben tanrı misafiriyim lan şerefsiz. Arkadaşlar bunlar ne dinden imandan anlar bunlar ya. Bunlar hortlamış şuraya bak. Ulan bu beni tutar mı ya? Az önce tutmadı, şimdi de tutmaz.
Ya, yüzüne tükürdümü çocuğu. Seni bırak, çekil. Çık çık, kırarım elini ha ben. Oh. Arkadaşlar geçişi gördünüz mü arkadaşlar? Parendeyi gördün mü kuzen? Ulan ben yetmiş bölüm Asuman Kruz Wipeout'ta görev aldım lan. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Hoş geldiniz, buyurun geçin, hoş geldiniz. Hoş buldum. Sıkıntı yok değil mi? İman ettiğimiz için yanlış şeylere helak olmaya mahkumuz diyor. Ulan köpek! Otaboka şey yaparsanız helak olursunuz tabi. Şerefsizler, doğru yolu göstereceğim aslanım size. Doğru yolu. Biraz ben bir kaçayım şuradan. Önce ben bir kendimi bir kurtarayım, sonra doğru yolu göstereceğim size, merak etmeyin. Önce bir kendimi bir kurtarayım. Arkadaşlar ne pil var ne adam var burada ya. Ah delik buldum. Aha atlıyorum aşağı. Asayiş Berkemal mi? Berkemal komutanım. Bu hala vuruyor ya. Neyse ben iyiyim arkadaşlar ya. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bela geliyorum der kardeşim. Geliyorum eyvallah. Var mı bir problem burada? Sıkıntısı olan gitsin kendi şeyini yapsın aslanım. Bizle alakası olmasın. Arkadaşlar burada bir problem çıkabilir. Çünkü burası hasımlarımızın mekanları gibi duruyor. Eğer hasımlarımız karşımıza çıkarsa hiç kusura bakmasın, Rey Mysterio altı yüz on dokuzu atacağım onlara. Bundan sonra şey bitti kardeşim. Bundan sonra herkes kusura baksın aslanım, her şey bilerek olacak lan bundan sonra. Arkadaşlar pil bitti ya. üç tane kaldı ya. Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor aga? Aga kanalizasyona giriyorum aga. Hortlak bize demişti bok adam demişti. Harbiden doğru demiş ha. Biz bok adam mıyız lan? Yavrum benim. İşte arkadaşlar gelebileceğiniz en kötü yerler <laughs> burası. Oh oh. Şş. Lan sen de mi bok adamsın lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ne işin var aslanım burada? Bana bir mermi lazım. Bana da lazım, kafamı sık. Ya defol git oradan ya köpek. Bizde mazeret yok, sonuç var kardeşim. Evet buradan giriyoruz. Çünkü kardeşim biz enayiyiz. <laughs> Enayiler ne yapar? En girilmeyecek yerlere girer kardeşim. O biziz işte, evet. Işıklar kesilmeye başladı. Demek ki karşılama töreni var. Karşılama töreninde dikkat edin. Cenazeniz çıkmasın delikanlılar. Aha, aha dosya buldum aha. Aha kupon buldum yerde. Kupon yatmış mı bakalım aha. Aga ne oluyor aga size aga? Arkadaşlar bir sesler geliyor. Birileri bela istiyor gibi ama aha da. Seversek destan, kızarsak katliam, eyvallah. Yürü bakalım. Bir problem var mı? Bunlara arkadaşlar hak ettiğini vereceksin bunlara. Aha vanayı çevirip aşağı ineceğim. İki vanayı çevirip aşağı in. Niye şimdi inemiyorum lan? He? Bunlara hak ettiğini bildirmek bir se... Ne oluyor lan? Gel ulan gel. Gel kozlarımızı paylaşalım seninle gel. Gel bir dakika, kozlarımızı bırakıp pozlarımızı paylaşalım aslanım. Dur şimdi dur. Ayıp ettin, ayıp. Bana karşı ayıp oldu. Aa bu Nihat buradan geçemez ki kardeşim. Geri zekalı. Kaçma kaçma kaçma, gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Gel. Dur lan dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Öyle olmuyormuş. Allah yakalanıyor. Allah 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 kardeşim. Ne oldu Nihat? Geçemiyorsun. Az ye de köpek. Bağırma oradan yallah. Nasıl kaçıyor gördün mü arkadaşlar? Bunları işte şey yapacaksın böyle. Nasıl kaçırdım ama Nihat'ı? Ha? Nasıl kaçtı gördün mü? Tamam. Belli ki Nihat'ın geldiği yere doğru gideceğiz. Aslında sıkıntılı bir süreç. Yapacak da bir şey yok. Ne yapalım? Ne yapalım be? Heh, ne yapalım be? Bizim de şeyimiz bu. Arkadaşlar bana saklanacak mekan lazım. Nihat'ın mekanına gideceğiz. Vanalar nerede? Nihat! Peşleme beni aslanım. Peşimden gelme, ben de kayboldum aslanım hadi. Mermi de bitmeye başladı ya. Ne mermisi ya şey? Yavrum benim vanaya gelmişim.
<laughs> Ulan Nihat ne salak adamsın ulan Nihat. Ulan Nihat. Ulan Nihat. Ulan gerizekalı Nihat. Anca bir altı yaramazsın ulan. Asayiş sağlamaktan aciz köpek. Arkadaşlar diğer yere gideceğiz şimdi. Bu it nerede ya? Allah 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 Allah. Geliyor. Nihat geliyor Nihat ya lele ya lele. Nihat geliyor Nihat ya lelellim. Nihat geliyor Nihat tabuta girmeye tabut onunu. Bakayım geliyor mu yoksa kardeşim bir... Allah geliyor. Reyonlara girelim. Şuna girsem nasıl olur? <laughs> Şuna girelim kardeşim. Milletin heves ettiği şeyler bizim tövbe ettiğimiz şeyler Nihat'cığım. O yüzden bana bulaşma. Aa. Aha Nihat. Nihat'cığım. Aha Nihat'cığım canım kardeşim nasılsın ya? Arkadaşlar Nihat baba bizi buldu. Nihat baba G P S'i açmış gelmiş. Kapat kapıyı. Nihat açamaz bu kapıyı. Gerizekalı Nihat. Evet şimdi kaçıyoruz. Gerizekalı kapının kolu var. Kapının kolunu çekip gelse açacak. Salak. Hadi yavrum. Hadi yavrum bir daha çek. Çok iyi mekan. İyi mekan, iyi mekan, iyi mekan kardeşim. <laughs> Rabbime şükürler olsun böyle bir mekanı benimle buluşturduğu için. <gasps> Nihat salağa geri dönüyor. Buradan çıkış var mı? Burası neresi lan? on numara mekan kardeşim geliyor. Arkadaşlar sol tarafa gideceğiz. Fakat şöyle bir mantık yapalım. O volta yaparken, voltasını atarken diğer tarafa doğru çıkıp sol tarafa girelim. Orada da yeni bir van vanı vardır. Onu açalım, ondan sonra kaçalım. Eyvallah. Hep söylüyorum, hep söylüyorum. Hukuk mezunu değiliz ama. Her konunun hakimiyiz kardeşim. Eyvallah. Evet şu anda Nihat'ın gelmesini bekliyoruz. Nihat karşıya volta atmaya gittiğinde biz de kardeşim yandan kaçacağız. Bu arada buradan kurtulduğumda da ilk yapacağım şey bu anasını sattığımın pil firmasına dava açmak olacak. Hortlakların içinde pillerim gerçekten hiç götürmüyor. Piller anında tak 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 bitiyor kardeşim. Hani lan bu Nihat gelmiyor. Aha ses kastım, geliyor geliyor. Ses kastım, zinciri geliyor köpeğin. Anasını sattığımın koyunu. <laughs> Geliyor arkadaşlar, tıngır tıngır geliyor. Ulan geri mi döndü lan? Ulan bana şey mi yapıyor lan buna? Turan taktiği mi yapıyor lan bana bu? Aha geliyor geliyor, gerizekalı geliyor. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar geçecek buradan. Bakın gördünüz mü salağı? <laughs> Bakın uzuyor şu anda. Şurayı biraz geçsin. Biz de hemen onun arkasından geçelim kardeşim gözükmeden. Çok yavaş şekilde. O gerizekalı yürüsün orada. Tamam çok güzel. Tamam hızlanalım. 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 Ulan Nihat burada bu var madem bana niye söylemiyorsun lan bunu? Tamam arkadaşlar. Aa gelsin buradan geçemez ki bu zaten. Ben niye şey yapıyorum ki? Selamünaleyküm. Kimse var mı? Aleykümselam. Oh oh ara. Nihat kaçış arası. <laughs> Aga bu kapı niye aralık aga? Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Pil var mı? Tamamdır arkadaşlar. Gerizekalıyı atlattık. Kafasız Nihat. Bir gram kafası çalışmaz. Aslında bu benim buralarda var diye atmam lazım. Benim. Aslında benim hakkım. Ne oldu lan? Allah. Allah Allah. Lan yallah lan. Yolumu kapatma hadi. Gölge etme, başka insan istemez aslanım. Yallah. Karşıya dimdik atlayayım mı? Atlayalım kardeşim. Arkadaşlar ben buradan sonra güvenlik görevlisi olarak burada işe başlayacağım. Bir dakika, Nihat benim önüme mi çıkacaktı lan? Ne oldu lan aslanım he? Adam mı sandın lan kendini iki dakikada, geri zekalı. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hadi bakalım. Ulan ben nereye gidiyorum lan? Arkadaşlar kuyuya iniyorum. Dipsiz kuyuya iniyorum kardeşim. Hayırlı olsun. Dipsiz kuyuya iniyorum. Kuyunun sonu yok. Hala iniyorum. Eyvallah. Ulan kalk lan. Şş, kafayı çıkar lan oradan. Aa. Aga ne oldu sana aga? <laughs> Usta ne oldu bize usta? Şu anda kanalizasyonun altından geliyorum. Bakın borulara asılmış adamlar var. Boru dansı yapıyor adam. Adam meslek aşığı. Yapacak bir şey yok. Bu arada iki tane şeyimiz kaldı. Pilimiz kaldı. Hiçbir şey göremiyoruz. Kör gideceğiz birazdan kardeşim. Vur ya kafamı kafamı zehirle kafamı. Kafama at kafamı. Kafama at. Ben de gaza doğru gidiyorum ha. <laughs> Diğer kuyudan geri çıkıyorum baba. Bir kuyudan geri indik. Bir... Lan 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 lan. Bak. Bak nasıl kaçtı gördün mü? Bak bak bak.
Lan ben bu adamı bulayım. O şey değil mi o? Koşup duran değil mi? Hayırlı günler. Hayırlı günler, reisiniz geldi. Reisiniz geri gidiyor. Hayırlı günler. Arkadaşlar birileri bağırıyor. Birilerinin herhalde damarına basıyorlar. Fakat işin kötüsü kardeşim mecazi anlamda değil, gerçek anlamda damarına basıyorlar. Yapacak bir şey yok kardeşim. Herkes kendi, her koyun kendi bacağından asılır. Hadi. Biz de burada kendi şeyimizle, ekmeğimizle oynuyoruz. Kendi payımızla oynuyoruz. Herkes herkesi kendi payına aslanım. Senin bir sıkıntın mı var? Herkes kendi payıyla oynuyor. Delik... Dedeciğim! Türkü söylüyor, türkü. Şimdi o Arap Şükrü mü ya o? Ulan bu kapıdan aç diyor da. Pideciyim efendim, ne alırsınız? Bir buçuk kuşbaşı ver anam bana. Bir buçuk kuşbaşı başka var mı? Ne konuşuyor bu ya? Benle konuşma aslanım. Benle muhatap olma ya. Hortlaklar benle muhatap olmasın. Yallah ya hadi ya. Yalnız ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sana kafayı bir çakarım. Nereden geldiğini anlayamazsın, anladın mı aslanım bak. Bir daha öyle... Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun lan bu? Bıçak dansı mı yapıyor lan bu? Gel gel gel. Ya bıçak dansının kralıyım lan ben. Arkadaşlar aşağı in diyorlar. Anasını sattımın yeryüzünün aşağısına kadar gittik. Nereye daha gideyim ya? Bela ya, ben var ya, bana müstahak ha. Bana her şey müstahak. Bana her şey müstahak. Kör iniyorum aynen. Kışımı da görmeyeyim. Arkadaşlar bir yol ayrımına geldik. Ya erkek tarafı var ya kadın tarafı var. Evet biliyordum böyle bir alt olacağını. Kadın tarafı kapalı kardeşim. İki seçenek veriyor fakat bir seçeneği seçtiriyor. İşte hayat da böyle. Hayat da böyle kardeşim. Hayat da aynı böyle. Yapacak hiçbir şey yok. Allah!
La İbo.
Kırarım senin belini köpek. Anasını sattım maymunu. Habeş maymunu, habeş maymunu köpek. Buradan çıksak. Arkadaşlar gitmeye devam ediyoruz. Belli ki sıkıntı olacak. Oo şırıl şırıl. Oo, oo kafam güzelleşti. Oh. Belli ki buralarda biraz problemler var. Ya elektrik bitti ya. Ne elektriği ya? Ceyran bitti ceyran. Baba bir şey de göremiyoruz da. Kim vurdu lan az önce? Kardeşim bu kuyunun dibi <laughs> birazcık sıkıntılı, sakat gözüküyor. Fakat devam ediyoruz. Dediğim gibi bana her şey müstahak kardeşim. Müstahak yani, yapacak bir şey yok. Kaşınıyorsan yapacak bir şey yok kardeşim. Ben de, ben bir Habeş maymunu olduğum için, az önceki dediğim gibi. <laughs> Habeş maymunu olduğum için bakın iki yol ayrımı. Fakat bakalım nereye gidiyor. Gördüğün gibi yol yok. Anasını sattımın böyle yol ayrımlarına ben. Arkadaşlar ana şeylere geldik. Borulara geldik. Borulara. Ana borulara geldik. Aç bakalım. Az önce ben bu kapıdan geçmeye çalışmadım mı ya? Sen hayırlı günler dayıcım. Hayırlı günler. Arkadaşlar şuraya pusup birazcık <laughs> nefesleneyim ya. <laughs> Şerefsiz beni korkuttu. Şerefsiz. Gel lan buraya gel. Ne var lan? Abi bir kapıyı açar mısın be? Ha? Teyzemlere gidiyorum da iftara. Ulan ne iftar lan bu saate iftar mı kalır lan? Bu ne ya böyle Hıdır idi Yunus idi diye kafa sallıyor bana. Hıdır idi Yunus idi. Hıdır idi Yunus idi. Ha? Neyse kardeşim. Bu kapıdan gideceğiz belli ki. Kapıyı açıyoruz. Birileri bağırıyor ama. Arkadaşlar bir sesler var ama yapacak bir şey yok. Aha pil. Aha pil. Şükürler olsun bir tane pil çıktı anasını satayım. Aha. Pili de şeylere koyun ki anasını satayım. Aslanım bükülmüşün ya. Ne oldu? Space'e basmayı unutmuş arkadaşlar. Atlayamamış adam ya. Şuraya bak ya. Mermiyi güncelliyorum. Bir mermi daha attım. Devam ediyoruz. Ne atıyorsunuz lan buraya? Adama bak ya, kafama bir şeyler atıyorlar kardeşim ya. Arkadaşlar bayağı da karanlık anasını sattım yeri ya. Nereye doğru gideceğiz biz ya böyle? He? Anasını satayım. <laughs> Anasını satayım, suda bir şey yürüyor. <laughs> Anasını satayım, çipura hamsi. Anasını satayım. Gel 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 gel. Hamsi gel. Hamsi gel. Aslanım dikkat et, soframa balık olma.
Arkadaşlar Nihat babaymış ya. <laughs> Yabancı değilmiş. Nihat babaymış kardeşim. <laughs> Hamsi değilmiş kardeşim. Balinaymış balina. Ulan Nihat baba. Ne yaptın, korkuttun beni ya. Allah'ın belası. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah'ım çekecek beni, çekecek. Ayağımdan çekecek beni. Ayağımdan. Bir dakika. İnme Allah'ın cezası adam. Bir dakika dur. Tamam. Kal orada lan. Gerizekalı adam. Ya bu ne kardeşim ya? Her geldiğimiz yerde birinden kaçıyoruz, biri saklanıyor ya. Bu ne? Sen ne bekliyorsun burada ya? He? Niye ağlıyorsun aslanım? Sana ne yaptılar? Ne oluyor lan? Biri mi geliyor lan? Ulan bu niye böyle şey lan? Biri mi geliyor lan? Bak şu hortlak Nihat'la konuş, bana ikidir ters gidiyor. Söyle ona, onun onun akşam evine gelirim. Hayatını karartırım aslanım, tamam mı? Bak ikidir üçtür ters geliyor bana bak ha. Kapıyı da kapatayım da Nihat kendi canına kıymasın, benim arkamdan gelir. <laughs> Arkadaşlar şu anda tekrardan erkek tarafından devam ediyoruz. Şimdilik şurada birazcık konaklayacağım kardeşim. Birazcık bir telefondan bir Akasya durağı izleyeceğim. Bir bölüm. Sonra hortlakların inine girmeye devam. Bir de adamlar bir şaşırsın bakalım bir. Şurada biraz bir bekleyeyim de adamlar şaşırsın. Nihat şaşırsın. Ulan bu nerede lan bu desin. Ben bekliyordum ama desin. <laughs> Köpek Nihat. Devamda görüşmek üzere. Ben sizi burada bekliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın. Yakında o tünelin sonuna da gidiyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.